Evet, herkese merhabalar. Borsa Kahvesi kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Her şey yolundadır sizler için. Bir haftayı daha geride bıraktık. Ve bununla birlikte özellikle haftanın kapanışına doğru oluşan A B D'de Trump ve Putin arasındaki gerginlikler ne yazık ki piyasaları da aslında bizden sonra açılan piyasalarda e, geri çekilmelere sebep oldu ve V I X Korku Endeksinin ciddi seviyelerde yukarıya fırladığını gördük. E, önümüzdeki hafta tabii ki biraz daha kritik, hani teknik anlamda da hoş olmayan, daha doğrusu hoş olmayan demeyelim, tedirgin edici e, durumlar var. Özellikle birazdan Viop pastasına bakacağız. Orası ciddi anlamda alev alev haline gelmiş durumda. E, bununla birlikte yarın sabah tüfe verimiz gelecek. Yani ortalık biraz karışacak gibi önümüzdeki hafta. Ama umarız tabii ki bizim endeksimiz özelinde bu hareket yukarıya doğru devam edecek bir yapı halinde görmüş oluruz diyelim hafta bazında. Evet, videomuza başlamadan önce tekrardan hatırlatmak isterim. Videomuzu izleyip beğeni yapabilirseniz ve şu anda izleyenlerimiz içerisinde bizlere abone olmamış kişiler varsa abone ol tuşuna basabilirlerse çok mutlu oluruz. Ee, bunun dışında bir liste hazırlamaya çalışacağım arkadaşlar. Bizim dışımızda, bizim aldığımız hisseler dışında biraz daha böyle orta uzun vade elinizde tutmak isteyebileceğiniz e, ve benim de böyle gözüme teknik olarak çarpan hisseler varsa onları birazcık e, artık analiz yapmaya çalışacağım. E, sizin de yine söylüyorum, lütfen yorumlarda, yani biz de bu hisseyi de en azından analiz edelim. Yani sizler bir analiz edin dediğiniz bir hisse varsa ya da hisseler varsa lütfen yazın. Ee, diğerlerinde çünkü biz bir alım yapmasak da uzun vade anlamında ben potansiyel gördüklerimi içeriye dahil etmeye çalışacağım. Yani biraz daha size böyle e, bir fayda sağlamaya çalışalım dedik. E, bunun dışında da beğeniler zaten biliyorsunuz bizim için çok önemli. O yüzden beğeni butonlarına basmayı da unutmayalım diyelim. Tekrar aynı video içinde hatırlatmış olalım. Evet, şimdi Cuma gününü aslında sıfır nokta sıfır dörtlük bir yükselişle, yani hiçbir şey yapmayarak açık söylemek gerekirse bitirmiş olduk. Haftalık bazda endeksimiz yüzde sıfır nokta doksan sekizlik bir yükseliş yaptı. Ee, yani aslında yüzde bir diyebiliriz. Çok daha böyle uçup kaçıp bir hareket de olmadı. Ee, ancak çok hani acayip bir şekilde piyasanın geneline baktığımızda, yani X U tümü içerisine aldığımızda X U tüme yüzde birlik bir yükseliş içerisinde yirmi milyon T L sadece bir para girişi oldu. Yani nötr kapattı aslında hafta bazında para giriş çıkışı olarak genel bütün portföyler ve bütün hisseler özelinde konuştuğumuzda nötr bir kapanış vardı.
bist otuz tarafına bir buçuk milyar T L'lik bir giriş oldu. E, haftalık bazda söylüyorum bunu. E, ve bu şekilde haftayı kapattık. Yani aslında yüzde bir yükseldik ama e, şuradaki iki gün yaptığımız biraz fazla hareket ve şuradaki dirence doğru bir yönelim sonrasında endeksimiz biraz böyle hani yükselmiş gibi gözüktü diyebiliriz. Şimdi cuma gününkü kapanış sıfır sıfır dört geldi ancak e, ufak da olsa yine bir üç yüz elli milyonluk para çıkışımız vardı ki zaten satıcılı bir mum olduğunu görüyoruz kırmızı olduğu için bu para çıkışı bunu destekledi diyebiliriz. Burada abes olan bir durum yok. Ancak Bank of America'nın e, özellikle yine gün boyu satıp şöyle bir pastamıza da bakalım. Son on on beş dakikada iki milyar iki buçuk milyar T L seviyelerinde satıştayken gelip alım tarafına geçmesi aslında biraz böyle bu para giriş çıkışını dengelemiş oldu. Çünkü biz eksi iki milyara yakın, bir doksanlara yakın para çıkışı içerisinde seyrediyorduk gün içerisinde. Ve Bank of America üç yüz milyona yakın bir alım tarafına gelince aslında piyasaya sadece o para sokmuş oldu. En iyi alıcımız diğer, en iyi satıcımız diğer oldu ve sonrasında kurumlarda Deniz bir milyar T L'ye yakın, Bus beş yüz milyon, Garanti üç yüz yetmiş milyon, Ziraat üç yüz elli milyon ve Bank of America'nın da üç yüz milyon T L'lik bir alımını görmüş olduk. Satıcı tarafa döndüğümüzde ise Info'nun sekiz yüz elli milyon, İş Yatırım altı yüz elli milyon, Tera beş yüz altmış milyon, Alnus üç yüz yetmiş ve Ak Yatırım'ın da üç yüz yirmi milyon T L'lik bir satışını gördük. Dediğimiz gibi pasta da zaten çok böyle hani uçup kaçan, çok ayrışacak bir pasta değildi. Ve zaten hani hem para giriş çıkışından hem de pastanın bu şeklinden yani günümüzün karşılığını aldık diyebiliriz. Şimdi hemen Viop'a bir bakalım. Ee, Viop ne yazık ki hoş değil. Şimdi Bank of America'nın tabii ki de shortlaması bizim şu anda maliyeti yakınımıza alması için iyi. Ancak evet yine kapandı. Tekrar bir bakalım. Ancak en iyi shortçu Bank of America ve yirmi bin kontrat ekledi arkadaşlar Cuma günü. İş Yatırım on altı bine yakın bir kontrat daha ekledi ve on bir binle diğer takip etti. Sa- sola geçtiğimizde T E B'in biraz longunun üzerine eklediğini görüyoruz ama en iyi longçu bakın diğer oldu. Yani aslında yine düşüş bize veya gidemeyiş diyelim <laughs> ki vadeli taraf daha negatifti biliyorsunuz. Gidemememizin sebebi ne yazık ki bu oldu. Yani Bank of America'nın ve İş Yatırım'ın şuradaki shortlamaları, e, yüklü bir şekilde shortlaması aslında özel olarak Bank of America'nın. Bu çok hoş olmadı. Tabii ki de maliyeti yakınımıza almak için düzeltmelerin biraz daha sağlıklı, çok keskin düşüşler olmaması için iyi. Ama bu aynı zamanda bizim şimdi birazdan gördüğümüz şekilde hep konuştuğumuz şuradaki kafa kafaya gitme konusu vardı ya. Artık bu, kusura bakmayın tekrar kapandı.
Artık ne yazık ki bu durum ortadan kalkmış gözüküyor. Yani yüzde seksen bir longçular, yüzde doksan beş shortçular ve en istemediğimiz, hatırlarsanız bunu böyle üç dört gün ön-, öncesinde de konuşmuştuk. Yani burada diyorduk ki hani evet yakınız, özellikle biz böyle pastalarda diğerin yet-, seksen, doksan, yüz binlere geldiğini görüyoruz. O zaman da piyasa iflah etmiyor demiştik. Ve ne yazık ki bakın diğer long tarafında yetmiş bin kontrata kadar neredeyse kendini dayamış oldu. Diğer tarafın diğeri, yani shortçu diğer yirmi bin kontratta duruyor. İş yatırım yüz doksan bir bin short taşıyor ve Bank of America yüz on altı bin kontrata çıktı arkadaşlar. T E B'in burada tek başına yine kalması, bakın hatırlarsanız pastanın başında Yapı Kredi böyle bir hani T E B'e koltuk çıkacak gibi gelmişti. Ama T E B şu an yeniden yalnız başına. Ee, ve şunu söylemek lazım, Cuma gününü yaşadıktan sonra bu pasta bana ne yazık ki şu anda yükseliyoruz yönünü gösteren bir pasta olmaktan, e, tamamen çıkmaya başlamış olarak değerlendirebilirim ben kendi adıma. Yani buradaki makas açılmasaydı gayet hani stabil, böyle yavaş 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 bir şeyler yapmaya çalışan bir piyasamız vardı. Ama, e, bu görünen şu anki durum ne yazık ki çok hoş değil. Şimdi bir gün önce aslında Perşembe günü on bin yedi yüz otuzlarda bizim hep direnç olarak konuştuğumuz ve buradan bir kere döndüğümüz, sonra tekrardan denediğimiz ve üzerine atabildiğimiz bir seviye olarak evet güzel mi? Güzel demiştik ama bizim için hep ne diyoruz? Özellikle bir trend kırılımı ya da bir direnç kırılımı varsa bu aşağı yönlü dirençlerde de destek olarak çevireceğimiz şekilde yine aşağıya yönlü olabilir. Kapanıştan sonrasında biz bunları kırıyorsak aynı ivmeyi bir iki gün daha isteriz sonrasında diyoruz. Ama bakın şimdi yukarıya geçtik ama direkt artık piyasa o kadar nötr bir şekilde kapandı ki yani yukarı da gitmek çok istemedi açıkçası ve aşağıya doğru kendini bırakıp yukarıya tekrardan çekti. Şimdi burada ben şunu görmek isterdim. En azından, e, nasıl bir mum göstereyim? Şu şekilde mesela, yani bunun açtığımız yerin üzerinde kapatmış hali benim için daha tatmin edici olabilirdi. Çünkü en azından şunu diyebilirdik. Evet açtık, piyasa satış yedi ama buradaki kırdığımız trendten hızlıca alıcılar geldi ve açtığımız yerin de üstüne bizi atarak burada pozisyonları artık oluşturdular ve endeks puanını da bu şekilde kapattılar diyebilirdik. En azından şöyle bir mum, şöyle bir mum olsa, şöyle bir mum olsa burada ben şunu diyebilirdim ya evet hani daha sağlıklı şu anda bu direncin üzerinde kalınabilecekmiş gibi duruyor diyebilirdim kendi adıma. Ee, ama açıkçası hem para çıkışının olması hem de böyle hani Uçucu, uçucu, e, uçan bir hacim olmaması ve piyasanın da hiçbir şekilde yukarı gitmekle alakalı bir tepki vermemesi benim çok hoşuma gitmedi. <clears throat> Burası bir boğa tuzağı olarak kalabilir arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Çünkü Viop tarafında artık pozisyonları biraz önce şimdi gördük. E, ciddi anlamda şu an bir shortlama durumu var. Aynı zamanda yurt dışında bakın bu Putin ve Trump arasındaki gerginlikten kaynaklı. Yani işte yok yaptırımlar uygularım, yok Ukrayna'ya şunu yap, yok işte sen şurada dur artık, savaşı bitir, sana süreler veriyorum gibi gibi konuşmalar. E, yurt dışında da bakın durumu zaten net bir şekilde ortaya koyuyor. Yani eksi ikiye yakın düşüşler var dört beş endekste bakın aşağı yukarı. Hatta altı yedi endekste birden. E, o yüzden V I X'i bakın yirmi bir, yüzde yirmi bir yukarı vurdu ve yirmi T L'nin üzerine, yani yirmi T L demeyelim de yirminin üzerine attı. Hep T L konuşunca tabii böyle ağzımız şey oluyor. yirminin üzerine bakın bir anda fırlattı. Ee, bundan dolayı sanki piyasa böyle biraz dinlen diyormuş gibi bir hava var, ee, şu anda. Ben o yüzden buna dikkat etmenizi öneriyorum. Hani burada çok da iştahlı olmamak lazım ee, diye düşünüyorum. Hani biraz iştahlı olacaksak, evet bu piyasa dönecekse hani şuralara bir gitmek, gitmeyi beklemek gerekecek gibi. Çünkü şuranın arasında da bir trade ettirebilirler bize. Ama bu bence sanki bir boğa tuzağı olarak kalacak gibi hissettiriyor bana. Tabii ki ekstra böyle güzel haberler, farklı gelişmeler olmazsa. Şimdi destek olarak nereyi takip edeceğiz? Tabii ki doğrusallıkla düşerek dokuz bin yedi, e, özür diliyorum, on bin yedi yüz on bandı bizlere destek olmaya çalışacak. Bunun altında on bin altı yüz on dört ve daha aşağıya gelirsek ki kırmak istemiyoruz de-, dediğimiz aslında, yani şurası bizim maksimum düzelteceğimiz seviye olsun dediğimiz on bin dört yüz seviyeleri bizlere destek olmaya çalışacak. Direnç olarak önümüzde sadece şu anda on bin dokuz yüz altı var artık. on bin dokuz yüz altı geçilirse burada biz tarihi zirvemize doğru yolculuğumuza başlamış olacağız. Şimdi yarın TÜFE verisi var. E, TÜFE zaten yükselerek gelecek. Bunu biliyoruz. Çünkü İTO tarafından açıklanan enflasyonda da İstanbul tarafında da bir enflasyonda yükselme gördük aylık bazda. Ki zaten bu bekleniyor. Yani bunu da söylemek lazım. Yani çok şaşırtıcı bir şey değil şu anda piyasanın beklentisi olarak. Piyasa bir otuz yedilik açıklanan geçen ayki aylık enflasyon üzerinden bu ay iki kırklık bir beklentiye girmiş durumda. iki kırkın altında gelirse biraz iyimser karşılanabilir. iki kırkın üzerinde giderse, eğer geçersek o zaman hem riskler, hem konuşmalar, hem V I X, hem shortlar, hem piyasa zaten artık bir yerlere geldi, daha da düzeltelim demeler hepsi bir anda bahaneyi yaratıp pazartesi bizi, bizi bir anda sabah daha açılır açılmaz çakmaya başlayabilirler. O yüzden lütfen dikkatli olun diyorum.
Ee, yani konuşulacak şu an çok hani neresi var? Bir kaosta mıyız? Değiliz. Ee, o yüzden burada yine söylüyorum, destek direnç takip etmekten başka şu an için yapılacak bir şey yok. Kritik seviyeler var. Buralar kırıldığında pozisyonların çoğunu bence realize edin. Ha, buralarda hala maldaysanız da bence bu noktalarda en azından şu bölgeler içerisinde kalındığı sürece taşınabilir. Ama on bin altı yüzün aşağısına sarkması durumunda ben üçte birini ya da beşte ikisini diyelim. Hani çoğunluğu yine belki duracak şekilde, şuraya saklanacak şekilde on bin dört yüzleri bekleyecek şekilde kalabilir. Ama diğer bir kısmını tamamen realize etmenizi e, etseniz daha iyi olur diyeyim. Daha doğrusu daha iyi olacağını düşünüyorum. Şimdi bir altına bakalım. Tabii ki altın hemen bahaneyi buldu. Yeniden harekete geçti. yüzde bir nokta on altılık bir yükseliş yaptı. Altın sertifikası özelinde konuşuyorum. Altın derken bunu kastediyorum arkadaşlar. Ee, burada yirmi bir günlüğün altında bir kere kapanış geldi ve hemen diğer gün bir hafif alıcı ve sonrasında yeniden alım. Burada yeniden zirve olarak otuz, e, kırk sekiz altmış altı bandını takip edebilirsiniz. Aşağıda destek olarak da kırk yedi elli altı seviyesi yirmi bir günlük olarak sizleri taşımaya çalışacaktır. Tabii yine altının sevdiği günler geldi. E, bundan dolayı yeniden buraya doğru bir trade, hani imkan varsa büyük bir meblağla girilecekse yüzde bir buçuk civarında bir trade imkanı da sizlere sağlıyor. Tabii ki şuradaki düşen kırılırsa o zaman arkadaşlar artık zirveleri, yani arasında direnç olarak şurası ve şurası olarak takip edebilirsiniz. O zaman elli T L ve elli bir T L'ler sizlere artık yeni hedefler olarak karşınıza çıkmaya başlayacak olan seviyeler diyebiliriz. Şimdi Viop'a da bir bakalım. E, Viop tarafında BOFA maliyetini on bir bin üç yüz on beşlere getirdi. Yaklaşık olarak on bir bin yüz seksenlerde dolaşıyorduk. Yukarıya doğru tabii ki iyi bir şekilde aldı. Yaklaşık yüz otuz yüz elli puan yukarıya çekmiş oldu. Hala ciddi anlamda zararda BOFA. Yani yüzde yedilik aşağıda olan bir maliyetten bahsediyoruz. Gece seansı da Cuma günü yüzde sıfır on kadar bir geri çekilmeyle kapandı. Çok önemli bir kapanış değil. Ama piyasa şu anda hafta sonunda birikmişliğiyle, pazartesi gelecek olan enflasyonla dediğimiz gibi nasıl bir e, yapıya dönecek bir anda bilmiyorum. E, burada on iki bin seviyesinde on bir bin dokuz yüz elli bandı arasında şu bölgelerde yirmi bir günlükte Viop durursa <clears throat> evet yeniden bir tepki alımı gelebilir diyebiliriz. Ama burası kırılırsa muhtemelen biz ciddi bir şekilde şuralara inmek isteyeceğiz gibi bir senaryo karşımızda duruyor Viop içinde. Evet, hadi hisselerimize bakalım. Ee, sonrasında da artık vedalaşalım. Suwen tarafı Buradaki düzeltmemiz on otuz altın oran. Şuradaki dipten gelen, aslında şunu ben kaldırayım. E, bunu tam bir trend diyemeyiz henüz. Şuradaki dipten yaptığı yükselişin tam olarak düzeltmesinde altın orandan tepki aldı. Ve burada aynı zamanda üç yüz yetmiş yedi günlükte hareketli ortalama vardı. Yani yaklaşık olarak iki yıllık fiyat hareketinin ortalamasına denk gelecek kadar düzelttiler. Ve burada bir yetmişlik bir yükselişle günü on yetmiş sekizden tamamladı. Şimdi önümüzde direnç olarak on bir kırk bir ve on bir doksan var. Destek olarak on altmış üç ve on otuz seviyelerini bizlere destek olarak kabul ettirmeye çalışacaklar. Burada eğer bu hareket gerçekten bir Fibonacci yapısına göre oluşturulduysa on otuz kırılmadığı müddetçe, bakın burası e, dipnot olarak söylüyorum. Buradan şöyle bir hareket buraya inerse, kırılırsa bu söylediğimiz geçerli değil. Ama gider, iner, yeniden hareket yapar, burada durursa sürekli, yani sıfır altı yüz on sekizde takılı kalırsa, piyasa bir şekilde konsolide olursa ise ilk hedef on üç elli iki bandı olacaktır. E, bunu da bu şekilde söyleyebiliriz. Burada bakmanız ve dikkat etmeniz gereken en önemli yer altın oranın oradan tepki almışken buranın tekrardan aşağıya kırılmaması. Kırılmazsa yavaş yavaş da olsa, konsolide ola ola da olsa hisse buraya, buralara gelmek isteyecektir ilk etapta. Buradan tekrar bir düzeltme alabilir ama bir inşallah oralara bir gelelim ya da burada tutunalım, onun sonrasında tekrar konuşuruz. Suwen tarafında destek ve direnç bölgelerimiz bu şekilde diyebiliriz. Evet, Bigen'de <clears throat> bir sıfır sekizlik bir yükseliş ve on iki on dörtten bir kapanış. Yine geçemiyoruz. Yani şu on iki, on yedi, on dokuzda bulunan elli beş günlük ve seksen dokuz günlük hareketli ortalamayı bir türlü geçemiyoruz. Bir kere geçtik ve hızlıca satış yedik. Şimdi yeniden aynı şeyi deniyoruz. Ve bugünün de en yükseği on iki yirmi idi. Yani cuma gününün ve yine orada kalamadık. Hisse şu anda ne yazık ki buradaki yirmi bir günlükte buranın arasında sıkışmış durumda. Yani on iki on sekiz diyelim hadi ikisinin ortalaması ve on bir seksen. Bu bandın içinde sekmeye devam ediyor. Yukarı kırmamız lazım. Eğer gitmek istiyorsak ki hızlı gideriz. Buranın üzerinde hacimli ve düzgün gövdeli bir mum yapılırsa. Şöyle yarın örneğin kalktık. Piyasa başladı. Gün sonu geldi. Bir baktık ki Suwen böyle yüzde sıfır elli ile pozitif açılış artı dört yukarı gidiş ve o şekilde de günü bitiriş. Yani gövdeli şu şekilde bir mumla, şu şekilde bir mumla kırarsak okey, artık yukarıya doğru hedefleriz ve şu trendi kırmaya çalışırız diyebiliriz. Ama burada cılız cılız hareketler yaptığı sürece bu şekilde burayı geçemeyeceğiz. Ve bu cılızlık bir yerde bizim gücümüzü yitirip artık çarpa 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 geri gelip buradaki yirmi bir günlüğün kırılmasına sebep olabilir. Bundan dolayı Bigen tarafını bu şekilde kontrol etmenizde fayda var diyelim. Evet, katılım evim günü yüzde iki on yedilik geri çekilmeyle dokuz kırk beşten tamamladı. Yani şu an problem var mı? Yok. Ee, zaten yine direncine çarptık ee, ve geri geldi. Burada destek olarak şu anda takip edeceğimiz dokuz yirmi, daha aşağıda sekiz seksen beş, dokuz yetmiş altı direncimiz var. Geçersek on bir sıfır dört diyebileceğimiz noktaları artık takip ediyor olacağız. Katılım evimde de durum şu anda bu şekilde diyelim. Evet, başka aktaracağımız bir şey kalmadı sanıyorum ki. Ee, yine kaotik bir haftaya giriyoruz. Ee, bakalım ne çıkacak bu haftanın içerisinden. Ee, ama yani umarım bu shortlar bizim canımızı çok yakmaz. Çünkü bu kadar makasın açılması, diğerin bir anda gelip longlamaya başlaması. Yani kafada soru işareti, o da ayrı bir şey. Yani tam dirençten aslında çok yakın bir direnç de varken yüzde bir buçuk yukarıda bir daha direnç var. Burada da zaten bir direnç varken bu küçükler dediğimiz, tabii kim olduklarını bilmiyoruz ama nasıl buradan kalkıp da otuz bin long pozisyon daha açıyorlar, ne akla hizmet, onu da bilmiyorum. Yani inşallah tabii ki yukarı gider. Yani sonuçta biz de aldığımız spot piyasadaki malı longlamış oluyoruz aslında. Yükselişinden para kazanıyoruz. Ama değişik yani. Bakalım artık ne olacak, ne bitecek. Herkese önümüzdeki hafta için bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.